Elinizdeki gücü keşfettiniz mi? Her günün bir öncekine karıştığı gerçek bir değişiklik olmadan sonsuz bir döngüde sıkışıp kaldığınızı hissettiniz mi? Birçoğumuz bu durumda buluyoruz kendimizi ama işte bir sır. Hayatınızda mucizeler yaratmak ve özgürleşmek sizin elinizde. Hepsi zihniyetinizdeki bir değişimle başlar. Bir düşünün. En son ne zaman harika bir şey olmasını bekleyerek uyandınız? Sadece umut etmek değil, gerçekten hayatınızın daha iyiye doğru değişeceğine inanarak. Gelin güçlü bir kavramı keşfedelim. Zihninize yeni davranışlar yüklemek. Beyninizi karmaşık bir bilgisayar olarak hayal edin. Doğru yazılım olmadan karmaşık görevleri yerine getirmesini beklemezsiniz, değil mi? Benzer şekilde zihninizin hayatınızda mucizeler yaratabilmesi için doğru programlara ihtiyacı vardır. Her olumlu davranışı zihninizde tekrar ettiğinizde aslında beyninize yeni bir program yüklüyorsunuz. Bu, zihinsel atölyenize parlak yeni bir araç eklemek gibidir. İlk başta garip veya yabancı gelebilir ama bu sizi cesaretinizden düşürmesin. Tutarlı bir pratikle bu yeni davranışlar ikinci doğanız haline gelir. Bu ne kadar sürecek diye merak ediyor olabilirsiniz. Gerçek şu ki, bu herkes için farklıdır. Bazı insanlar günler içinde değişiklikler görürken, diğerleri için haftalar veya aylar sürebilir. Anahtar, istikrardır. Bir kayanın üzerine düşen bir su damlasını hayal edin. Bir damla bir çentik oluşturmaz ama zamanla o sabit damlama katı taşı yarabilir. Yeni düşünce kalıplarınız da aynı şekilde çalışır, yavaş yavaş gerçekliğinizi şekillendirir. Ama işte asıl soru, bu dönüşüm yolculuğuna adanmış mısınız? Eski düşünce tarzlarınızı sorgulamaya ve yeni, mucize dostu bir zihniyeti benimsemeye istekli misiniz? Unutmayın, bu hızlı bir çözüm veya tek seferlik bir çaba değildir. Bu, sürekli bir büyüme ve kendini keşfetme yolculuğudur. Tıpkı bilgisayarınızın yazılımını düzenli olarak güncellediğiniz gibi, bu olumlu davranışları zihninizde sürekli olarak pekiştirmeniz gerekir. Heyecan verici kısım mı? Bunu ne kadar çok yaparsanız, o kadar kolay ve doğal hale gelir. Zihniniz bir bahçe gibidir ve düşünceleriniz tohumlardır. Ne tür bir bahçe yetiştiriyorsunuz? Canlı, yaşamı onaylayan düşüncelerle dolu mu, yoksa şüphe ve olumsuzluk yabani otlarıyla mı dolu? Seçim sizin ve ekim yapmaya başlamak için en iyi zaman şimdi. Mucizelerle dolu bir hayata doğru ilk adımı atmaya hazır mısınız? Bu dönüşümü nasıl gerçekleştirebileceğinizi daha derinlemesine inceleyelim. Kelimeler güç taşır. Gerçekliğimizi şekillendirir, beklentilerimizi biçimlendirir ve nihayetinde eylemlerimizi belirler.
İçinizdeki sesi hiç dinlediniz mi? Size ne söylüyor? Olumsuz onaylamalar, bizi gerçek potansiyelimizden alıkoyan görünmez zincirler gibi davranır. Sürekli olarak kendimize yapamam veya bu çok zor dediğimizde, aşılmaz görünen zihinsel engeller inşa ediyoruz. Bu düşünceler sadece geçici şüphe anları değildir. Eylemlerimizi ve sonuçlarımızı şekillendiren derinlemesine kökleşmiş inançlar haline gelirler. Ama işte işin püf noktası. Eğer olumsuz kelimeler bizi geri tutabiliyorsa, olumlu olanlar inanılmaz bir güçle ileriye taşıyabilir. Hayatınızda her şeyin mümkün olduğuna gerçekten inansaydınız ne değişirdi? Bu, körü körüne iyimserlikten ziyade zihninizi yeni olasılıklara ve fırsatlara açmakla ilgilidir. Olasılık zihniyetini benimsemek bir gecede olmaz. Niyet ve dikkat gerektirir. Ne istediğiniz konusunda net olmalı ve zihninize kök salmasına izin verdiğiniz düşünceler konusunda dikkatli olmalısınız. Bu bir bahçeye bakmak gibidir. Olumlu düşünceleri dikkatle beslemeli ve olumsuzları ayıklamalısınız. Yeni olumlu iç sesler yaratmak bir beceridir ve her beceri gibi pratikle gelişir. Küçükten başlayın. Yapamam yerine nasıl yapacağımı öğreniyorum deyin. Bu çok zor yerine, bu zorlayıcı ama bunu çözebilecek kapasitedeyim deyin. Dildeki bu küçük değişiklikler hayatınızda büyük değişimlere yol açabilir. Unutmayın, amaç gerçekliği görmezden gelmek veya zorlukların var olmadığını iddia etmek değildir. Bu zorluklara onları aşmanızı sağlayacak bir zihniyetle yaklaşmakla ilgilidir. Hayatınız mucizeleri değil de engelleri bekleseydiniz ne kadar farklı olurdu? Her günü sınırlama yerine olanak duygusuyla karşılasaydınız hangi kapılar açılabilirdi? Zihniniz güçlü bir araçtır. Olumlu onaylamaların gücünü kullanarak sadece düşüncelerinizi değiştirmiyorsunuz, hayatınızı değiştiriyorsunuz. Mucizelerin sadece mümkün görünmediği, muhtemel hale geldiği bir ortam yaratıyorsunuz. Hızlı tempolu dünyamızda gerçekten var olmak nadir bir beceri haline geldi. Sürekli bildirimler, e-postalar ve sosyal medyanın sonsuz kaydırmalarıyla bombardımana tutuluyoruz. Ama size tam potansiyelinizi açmanın anahtarının sadece burada, şimdi olmak olduğunu söyleseydim ne derdiniz? Bir an duraklayalım, derin bir nefes alın. Havayı ciğerlerinizi doldururken hissedin. Şimdi kendinize sorun. Sadece var olmaya dikkat dağıtıcı unsurlar olmadan ne sıklıkla izin veriyorsunuz? Gerçek varlık, telefonunuzu sessize almakla sınırlı değildir. Mevcut anla tamamen meşgul olmak, gelecekle ilgili endişeleri ve geçmişle ilgili pişmanlıkları bırakmakla ilgilidir. Duygularınıza, düşüncelerinize ve hislerinize yargılamadan odaklanmakla ilgilidir. Varlık pratiği yapmaya başladığınızda keşfettiklerinize şaşırabilirsiniz. Dünya daha canlı hale gelir, renkler daha parlak, sesler daha net görünür. Daha önce kaçırdığınız küçük detayları fark etmeye başlarsınız. Bu, ilk kez gözlük takmak ve dünyayı yüksek çözünürlükte görmek gibidir.
Ama asıl sihir içinizde olur. Varlık geliştikçe kendinizi ve çevrenizdeki dünyayı algılayışınızda önemli değişiklikler yaşamaya başlarsınız. Bu, bir soğanın katmanlarını soymak gibidir. Her farkındalık anında daha derin, daha otantik bir versiyonunuzu ortaya çıkarır. Bu harika görünüyor ama işe yaradığını nasıl anlayabilirim diye düşünebilirsiniz. Bu pratiğin güzelliği, ilerleme işaretlerinin genellikle ince ama derin olmasıdır. Hiç gece boyunca uyanmadan uyandığınızı ve dinlenmiş hissettiğinizi fark ettiniz mi? Ya da belki sırtınızdaki kronik ağrının eskisi kadar şiddetli olmadığını fark ettiniz. Bu küçük göstergeler bedeninizin "hey doğru yoldayız" demesinin bir yoludur. Bu küçük zaferler devam etmeniz için olumlu geri bildirim sağlar. Zorluğunda bile sizi ileriye götüren ekmek kırıntıları gibidirler. Ama işin aslı şu: varlık sadece iyi hissetmekle ilgili değildir, net görmekle ilgilidir. Gerçekten mevcut olduğunuzda daha önce fark etmemiş olabileceğiniz düşünce ve davranış kalıplarını fark etmeye başlarsınız. Kendinize anlattığınız hikayelerin, sizi geri tutan alışkanlıkların ve potansiyelinizi sınırlayan inançların farkına varırsınız. Bu farkındalık değişim için ilk adımdır. Sonuçta orada olduğunu bile bilmiyorsanız bir şeyi nasıl değiştirebilirsiniz? Varlık pratiğine devam ettikçe doğal olarak daha iyi seçimler yapmaya başladığınızı fark edebilirsiniz. Otomatik pilotta tepki vermek yerine duruma düşünceli bir şekilde yanıt vermeye başlarsınız. Eylemlerinizi değerleriniz ve hedeflerinizle daha kolay hizalayabilirsiniz. Şimdi neredeyse duyuyorum. Bu harika geliyor ama bunu nasıl yapabilirim? Günlük hayatımda nasıl daha fazla var olabilirim? Küçükten başlayın, her gün sadece olmak için birkaç dakika ayırın. Tüm dikkat dağıtıcı unsurları kapatın ve nefesinize odaklanın. Vücudunuzdaki hisleri fark edin. Düşüncelerinizi onlara kapılmadan gözlemleyin. İlk başta rahatsız edici gelebilir ve bu normaldir. Her beceri gibi varlık da pratikle kolaylaşır. Günlük aktivitelerinize farkındalık getirmeyi deneyin. Yemek yerken yemeğin tadını gerçekten alın. Yürürken her adımın yere bağlanmasını hissedin. Biriyle konuşurken ona tam dikkat verin. Unutmayın, dönüşüm bir gecede olmaz. Bu bir yolculuktur ve her varlık anı bir adımdır. Kendinize karşı sabırlı olun, küçük zaferleri kutlayın ve en önemlisi gün be gün ortaya çıkmaya devam edin. Varlığın gücünü kucaklamaya ve dönüşüm yolculuğunuza başlamaya hazır mısınız? Hayatınızda daha fazla var olmak için bugün hangi küçük adımı atabilirsiniz? Hayat zor olabilir. Birçoğumuz geçmiş travmaların ve karmaşık duygusal durumların yükünü taşırız.
Bu deneyimler algılarımızı şekillendirir, davranışlarımızı etkiler ve bazen en dolu hayatlarımızı yaşamamızı engeller. Ama işte iyi haber, iyileşme mümkündür ve genellikle küçük, yönetilebilir adımlarla gerçekleşir. Travma veya derin duygusal zorluklarla başa çıkanlar için iyileşme yolculuğu göz korkutucu görünebilir. Bir dağın eteğinde durup zirveye bakmak ve nasıl ulaşacağınızı merak etmek gibidir. Anahtar bir seferde bir adıma odaklanmaktır. Bugün iyileşmeye doğru ilerlemek için yapabileceğiniz küçük bir şey nedir? Burada adım adım ilerleme önemlidir. Büyük sıçramalar yapmak veya bir gecede dönüşmekle ilgili değildir. Bunun yerine doğru yönde tutarlı, nazik hareketle ilgilidir. Ne kadar önemsiz görünse de her küçük zafer, hayatınızı geri kazanmak için bir adımdır. Meditasyon sırasında veya sessizce düşünme anlarında duygusal durumlarınıza dikkat edin. Anksiyetenin ne zaman tırmanmaya başladığını veya üzüntünün üzerinize çöktüğünü fark edin. Bu duyguları itmek veya içinde kaybolmak yerine merakla yaklaşın. Bu duyguların ötesinde ne var? Onlarla biraz oturursanız ne keşfedebilirsiniz? Duygularınızı gözlemleme ve keşfetme süreci dönüştürücü olabilir. Karanlık bir odada ışıkları açmak gibidir. Aniden orada ne olduğunu görebilirsiniz ve genellikle hayal ettiğiniz kadar korkutucu değildir. Bunu uygularken küçük değişiklikler fark edebilirsiniz. Belki anksiyete ortasında bir anlık sakinlik hissedersiniz. Belki de olumsuz bir düşünceyi eskisinden daha hızlı bırakabilirsiniz. Bunlar kutlanmaya değer zaferlerdir. Merak, bu yolculukta güçlü bir araçtır. Deneyimlerinize açık, sorgulayıcı bir zihinle yaklaştığınızda yeni bakış açıları ve içgörüler için yer açarsınız. Daha önce fark etmediğiniz düşünce ve davranış kalıplarını görmeye başlayabilirsiniz. Zorluklarınıza korku yerine merakla yaklaşırsanız hayatınız nasıl değişebilir? Bu sürecin zaman aldığını kabul etmek önemlidir. İyileşme doğrusal değildir. İnişler ve çıkışlar, ileri adımlar ve geri adımlar olacaktır. Bu normaldir, her şey yolculuğun bir parçasıdır. Bu yolda devam ederken anksiyetenizin azaldığını fark edebilirsiniz. Hepsi bir anda değil ama kademeli olarak. Daha iyi uyuyabilirsiniz, daha enerjik hissedebilirsiniz veya stresi daha iyi yönetme kapasitenizin arttığını fark edebilirsiniz. Bunlar doğru yönde ilerlediğinizin işaretleridir. İyileşme yolculuğunuz size özgüdür. Bir kişi için işe yarayan, başka biri için işe yaramayabilir. Size hitap eden şeyi keşfederken kendinize karşı sabırlı olun. İçgüdülerinize güvenin ve ihtiyacınız olduğunda destek almaktan çekinmeyin. İyileşmeye doğru attığınız her adım, ne kadar küçük olursa olsun, bir cesaret eylemidir. Zorluklara rağmen ileriye doğru hareket etmeyi seçen sizsiniz. Huzur, neşe ve tatmin hak ettiğinizi seçen sizsiniz. Derin bir nefes alın. Şimdiye kadar ne kadar ilerlediğinizi kabul edin ve sonra hazır olduğunuzda bir sonraki küçük adımı atın. Gelecekteki benliğiniz size bunun için teşekkür edecek.
Anılarımız bizi şekillendirir ama düşündüğümüz kadar güvenilir değildirler. Bir çocukluk hikayesini kardeşinizle paylaştığınızda onların versiyonunun sizinkinden çok farklı olduğunu hiç fark ettiniz mi? Bu, sistemde bir aksaklık değil, beyinlerimizin çalışma şeklinin bir özelliğidir. Gerçek şu ki, anılarımız mükemmel kayıtlar yerine yeniden yapımlar gibidir. Her bir olayı hatırladığımızda aslında onu zihnimizde yeniden yaratıyoruz. Bu süreç, mevcut duygularımız, inançlarımız ve deneyimlerimizden etkilenir. Sonuç olarak anılarımız zamanla genellikle farkında olmadan değişebilir. Geçmişinizden önemli bir olayı düşünün. Yıllar içinde bu olaya bakış açınız nasıl değişti? Bu hafıza esnekliği mutlaka kötü bir şey değildir. Bize geçmişimizi yeniden değerlendirme ve bunu yaparken bugünü ve geleceği yeniden şekillendirme fırsatı sunar. Geçmişimizle ilgili kendimize anlattığımız hikayeler, kendimizi ve çevremizdeki dünyayı nasıl gördüğümüz üzerinde derin bir etkiye sahiptir. Düşünün, bugün sahip olduğunuz beyin 5, 10 veya 20 yıl önce sahip olduğunuz beyinle aynı değil. Beyinlerimiz sürekli değişir, yeni sinirsel bağlantılar oluşturur ve eski olanları budar. Bu, kelimenin tam anlamıyla geçmişteki kişi olmadığınız anlamına gelir. Bu gerçek göz önüne alındığında, geçmişinizle ilgili anlattığınız hikayeler hala size hizmet ediyor mu? Yoksa büyüme ve değişim yolunda sizi geri mi tutuyorlar? Birçoğumuz, özellikle acı verici olanları, anılarımızı dramatize etme eğilimindeyiz. Zihnimizde olumsuz deneyimleri tekrar tekrar oynatabilir, başlangıçta orada olmayan duygular ve anlamlar ekleyebiliriz. Bu doğal bir insan eğilimi olsa da, ileriye doğru hareket etme ve hayatımızda olumlu değişiklikler yaratma yeteneğimizi engelleyebilir. İyi haber şu ki, anılarımızı farkında olmadan süsleyebildiğimiz gibi, onları bilinçli bir şekilde yeniden değerlendirebiliriz. Bu zor deneyimleri inkar etmek veya bastırmak anlamına gelmez. Bunun yerine, onlara taze bir gözle ve daha dengeli bir bakış açısıyla bakmakla ilgilidir. Bunu deneyin, geçmişinizden zorlu bir deneyimi düşünün. Şimdi onun bir film ekranında oynadığını hayal edin. Daha önce göz ardı etmiş olabileceğiniz hangi detayları fark ediyorsunuz? O anda fark etmemiş olabileceğiniz hangi güçler veya kaynaklar vardı? Anılarımızı bu şekilde yeniden değerlendirerek, geçmiş deneyimlerimizi engel yerine basamak taşı olarak görmeye başlayabiliriz. Öğrenilen dersleri, geliştirilen dayanıklılığı ve en zor deneyimlerimizin sonucu olarak meydana gelen büyümeyi takdir etmeye başlayabiliriz. Bu yeniden değerlendirme süreci, duygusal ve biyolojik dönüşüm için çok önemlidir.
Geçmişimizle ilgili anlattığımız hikayeleri değiştirdiğimizde, kelimenin tam anlamıyla beynimizin bağlantılarını değiştiririz. Büyümeyi, dayanıklılığı ve olumlu değişimi destekleyen yeni sinirsel yollar oluştururuz. Bu sürece şefkat ve sabırla yaklaşmak önemlidir. Geçmişi yeniden değerlendirmek, kendinizi veya başkalarını suçlamakla ilgili değildir. Sizi artık hizmet etmeyen eski anlatıların pençesinden kurtarmakla ilgilidir. Bu sürece katıldıkça bazı anıların duygusal yükünü kaybettiğini fark edebilirsiniz. Bir zamanlar felaket gibi görünen olaylar, şimdi değerli öğrenme deneyimleri olarak görünebilir. Bu bakış açısındaki değişim son derece özgürleştirici olabilir ve kendinizi ve potansiyelinizi nasıl gördüğünüz konusunda yeni olasılıkların kapısını aralayabilir. Hepimizin kendimize anlattığı hikayeler vardır. Bu hikayelerden bazıları bizi güçlendirirken, diğerleri bizi geri tutar. Gün be gün kendimize tekrar ettiğimiz sınırlayıcı hikayelere karşı dikkatli olmamız gerekir. Kendinize bunu yapamam veya yeterince iyi değilim dediğiniz bir zamanı düşünün. Bu düşünceler size nasıl hissettirdi? Hangi eylemleri yapmanızı engelledi? Bu olumsuz anlatılar sadece geçici düşünceler değildir. Onları tekrarladığımızda aslında beynimizdeki sinir yollarını pekiştiriyoruz. Her gün bir çimenlik alanda aynı patikayı yürümek gibi sonunda o patika iyi aşınmış ve takip edilmesi kolay hale gelir. Sorun şu ki, bu iyi aşınmış, olumsuz düşünce yolları varsayılan rotalarımız haline gelebilir. Kendimizi otomatik olarak kendinden şüphe, korku veya algılanan yetersizlik kalıplarına düşerken buluruz. Bu döngü, hayatımızda olumlu değişiklikler yapmaya çalışırken özellikle zorlayıcı olabilir. Her sınırlamayı yeniden teyit ettiğimizde aslında beynimize bu benim kim olduğum, bu benim yapabildiğim her şey diyoruz. Beynimiz her zaman verimli, bizi haklı çıkarmak için çalışır. Algılanan sınırlamalarımıza meydan okuyan fırsatlardan bilinçaltında kaçınabiliriz veya engellerle karşılaştığımızda hızla pes edebiliriz. Ama işin heyecan verici kısmı şu: bu sınırlayıcı inançları oluşturup pekiştirdiğimiz gibi onları yıkıp yeni, güçlendirici inançlar da oluşturabiliriz. Bugün bir sınırlayıcı inanca meydan okusaydınız, hayatınız nasıl değişirdi? Bu döngülerden kurtulmak, bilinçli çaba ve ısrar gerektirir. Olumsuz kendi kendine konuşma eyleminde kendinizi yakalamak ve farklı bir anlatı seçmekle ilgilidir. Yapamam yerine öğreniyorum deyin. Yeterince iyi değilim yerine her gün gelişiyorum deyin. Bu gerçekliği görmezden gelmek veya her şeyin mükemmel olduğunu iddia etmekle ilgili değildir. Kendinizi büyümeye ve değişime kapatmak yerine olasılıklara açmakla ilgilidir. Kendinize büyüme ve değişim şansı vermekle ilgilidir.
Bu kökleşmiş kalıpları değiştirme süreci zaman alır. Ara sıra eski alışkanlıklara geri dönmek normaldir. Anahtar, bu anların ilerlemenizi raydan çıkarmasına izin vermemektir. Bunun yerine onları yeni, daha güçlendirici düşünce kalıplarınızı uygulama fırsatları olarak görün. Sınırlayıcı inançlardan kurtulma yolunda çalışırken, zorluklara yaklaşımınızda değişiklikler fark edebilirsiniz. Bir zamanlar aşılmaz görünen görevler yönetilebilir hissetmeye başlayabilir. Kendinizi konfor alanınızdan çıkıp yeni şeyler denemeye daha istekli bulabilirsiniz. Bu değişimler ilk başta ne kadar küçük görünse de beyninizde gerçek sinirsel değişikliklerin meydana geldiğinin işaretleridir. Sınırlama yerine büyüme ve olasılığa götüren yeni rotalar oluşturuyorsunuz. Unutmayın, güçlendirici bir düşünceyi sınırlayıcı bir düşünceye tercih ettiğiniz her seferinde kalıcı değişime doğru bir adım atıyorsunuz. Kendiniz için yeni bir hikaye yaratıyorsunuz. Potansiyel büyüme ve olasılık hikayesi. Hikayenizi yeniden yazmaya hazır mısınız? Bugün hangi sınırlayıcı inanca meydan okuyabilirsiniz? Değişim bir gecede olmaz ama gün be gün olur. Dönüşüm yolculuğunuzu beslemek için atabileceğiniz bazı pratik adımları keşfedelim. Gününüzü niyetle başlatın. Sabahınız takip eden saatlerin tonunu belirler. Zihninizi ve ruhunuzu besleyen bir ritüel oluşturun. Bu, birkaç derin nefes almak, olumlu bir onaylama yapmak veya birkaç dakikalık sessiz düşünceyle basit olabilir. Gününüzü amaç ve pozitiflikle başlatsaydınız nasıl farklı olurdu? Farkındalık sadece meditasyon yastıkları için değildir. Onu günlük aktivitelerinize getirin. Dişlerinizi fırçalarken hisse odaklanın. Öğle yemeği yerken her lokmanın tadını çıkarın. Yolculuğunuz sırasında çevrenizdeki dünyayı fark edin. Bu küçük varlık anları birikir, genel zihinsel durumunuzu yavaş yavaş değiştirir. Hedefler dönüşümünüze yön verir. Kendiniz için net, ulaşılabilir hedefler belirleyin. Ama sadece belirleyip bırakmayın. Düzenli olarak gözden geçirin. İlerlemenizi ne kadar küçük olursa olsun kutlayın. Hedeflerinizi gerektiği gibi ayarlayın. Bu sürekli süreç yolculuğunuzda sizi meşgul ve motive tutar. Minnettarlık bir oyun değiştiricidir. Her gün minnettar olduğunuz üç şeyi kabul etmek için bir an ayırın. Büyük şeyler olmak zorunda değiller. Sıcak bir kahve fincanı, bir yabancıdan gelen nazik bir söz, güzel bir gün batımı, bunların hepsi sayılır. Minnettarlık geliştirmek, odak noktanızı eksik olandan hayatınızdaki bolluğa kaydırır. Zorlukları büyüme fırsatları olarak kucaklayın. Zor bir görevle karşılaştığınızda, bunu yapamam demek yerine, bu benim öğrenip gelişmem için bir fırsat deyin. Bu büyüme zihniyeti, sabit bir zihniyetin sıkıca kapattığı kapıları açar. Onaylamalar, beyninizi yeniden yapılandırmak için güçlü araçlardır. Sizinle rezonansa giren ifadeler seçin ve onları günlük olarak tekrarlayın. Karşıma çıkan her şeyi halletme kapasitesine sahibim veya sürekli büyüyor ve evrim geçiriyorum iyi örneklerdir.
Onları yüksek sesle söyleyin, yazın veya hatta kaydedip yolculuğunuz sırasında dinleyin. Destekleyici alışkanlıklar ve rutinler oluşturun. Günlük eylemleriniz hayatınızı şekillendirir. Daha yaratıcı olmak mı istiyorsunuz? Her gün yaratıcı bir uğraş için zaman ayırın. Daha sağlıklı olmayı mı hedefliyorsunuz? Düzenli bir egzersiz rutini oluşturun. Bu tutarlı eylemler ne kadar küçük olursa olsun zamanla birleşerek önemli değişiklikler yaratır. Kendini yansıtma, kişisel büyüme için çok önemlidir. Her günü kısa bir günlük yazma seansıyla bitirin. Bugün ne iyi gitti, ne yapabilirsiniz, ne için minnettarsınız, ne öğrendiniz? Bu uygulama deneyimlerinizi işlemenize ve düşüncelerinizi ve hislerinizi netleştirmenize yardımcı olur. Bu uygulamalardan birini tutarlı bir şekilde uygulasaydınız, hayatınız nasıl değişirdi? Unutmayın, dönüşüm bir yolculuktur, bir varış noktası değil. Bazı günler diğerlerinden daha kolay olacak. Anahtar tutarlılıktır. Kendinizi iyi hissetmediğiniz günlerde bile bu küçük adımları atmak sizi ileriye taşır. Küçükten başlayın. Başlamak için bu uygulamalardan bir veya ikisini seçin. Alışkanlık haline geldikçe daha fazlasını ekleyin. Kendinize karşı sabırlı olun. İlerlemenizi ne kadar küçük olursa olsun kutlayın. Bu pratik adımlar, istek ve gerçekleştirme arasındaki köprüdür. Soyut kavramları somut eylemlere dönüştürürler. Dönüşümü somut hale getirirler, onu fikirler alanından çıkarıp günlük hayatınıza getirirler. İlk adımı atmaya hazır mısınız? Bu uygulamalardan hangisi sizinle en çok rezonansa giriyor? Zihniyetin gücünü, varlığın önemini ve her birimizin içinde yatan değişim potansiyelini keşfederek kişisel dönüşüm manzarasında yolculuk ettik. Keşfettiğimiz önemli içgörüler üzerine düşünmek için bir an ayıralım. Zihniniz güçlü bir araçtır, doğru kullanıldığında mucizeler yaratabilir. Olumlu onaylamaları ve beklentileri bilinçli bir şekilde seçerek, hayatınızda olağanüstü değişiklikler için zemin hazırlıyorsunuz. Unutmayın, neye odaklanırsanız o genişler, sınırlamalara mı yoksa olasılıklara mı odaklanıyorsunuz? Varlık, dönüşümün kapısıdır. Dikkat dağıtıcı unsurlardan arınmış bir şekilde mevcut anla tamamen meşgul olarak yeni içgörülere ve deneyimlere kendinizi açarsınız. Bu farkındalık, kendinizi ve koşullarınızı taze bir gözle görmenizi sağlar, anlamlı değişim için yolu açar. Geçmişiniz geleceğinizi tanımlamaz. Anılarınızı ve kendinize anlattığınız hikayeleri yeniden değerlendirerek artık size hizmet etmeyen sınırlayıcı inançlardan kurtulabilirsiniz. Kendi anlatınızı yeniden yazma gücüne sahipsiniz. Büyümeye, dayanıklılığa ve potansiyele odaklanarak algılanan eksiklikler veya geçmiş mücadeleler yerine. İyileşme ve büyüme genellikle küçük adımlarla gerçekleşir. Yolculuğu kucaklayın, her zaferi ne kadar küçük olursa olsun kutlayın.
Bu artımlı değişiklikler zamanla birleşerek önemli dönüşümlere yol açar. Sabah ritüellerinden minnettarlık uygulamalarına, hedef belirlemeden zorlukları kucaklamaya kadar tartıştığımız pratik adımlar, günlük dönüşüm için araç kutunuzdur. İçgörüleri hayatınızdaki somut değişikliklere dönüştürmeye yardımcı olarak, istek ve eylem arasındaki boşluğu kapatırlar. Buradan ilerlerken, dönüşümün bir varış noktası değil, sürekli bir yolculuk olduğunu unutmayın. İnişler ve çıkışlar, ileri adımlar ve geri adımlar olacak. Bu sadece normal değil, sürecin bir parçası. Her zorluk bir büyüme fırsatıdır. Her aksilik bir öğrenme ve rotanızı ayarlama şansıdır. İstediğiniz hayatı yaratmak için ihtiyacınız olan her şey içinizde mevcut. Değişim, büyüme ve mucizeler yaratma gücü hepsi orada serbest bırakılmayı bekliyor. Göreviniz bu güce inanmak, onu günlük düşünceleriniz ve eylemlerinizle beslemek ve önünüzde yatan olasılıklara açık kalmaktır. Bu bölümü kapatıp günlük hayatınıza geri dönerken şu temel gerçeği yanınızda taşıyın. Mucizeler bekleyin ve onları gerçekleştirin. Gizemli bir güç nedeniyle değil, çünkü beklenti algıyı şekillendirir, algı eylemi etkiler ve eylem gerçekliği yaratır. Bugün hayatınızda hangi mucizeyi yaratacaksınız? Dönüşüm yolculuğu çağırıyor. Cevap vermeye hazır mısınız?
Daha fazla dönüştürücü içerik için kanalımıza katıl. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutma. İlham dolu ve kendini keşfetmeye yönelik videolarımız devam edecek.